Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Sen nereden çıktın yine buralara?
Çılgın Şarkı yine Forum İstanbul'a geldi. Üst üste ikinci gün. Çünkü Çılgın Şarkılar dedi ki abi Carrefour'a git, orada çok güzel arabalar var dedi. Ve biz de bugün Carrefour'a geldik. Aslında Ikea'ya geldik biliyor musun? Oyuncak dolabı almaya ama gelmişken de Carrefour'a da uğrayalım. Belki video çıkar. Gözlüklerim nasıl ama Harry Potter. <laughs> Ama videoya başlamadan önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Like atıp kanala abone olabilirsiniz. Arka fondan da yalın mı ya bu?
IKEA evinizin her şeyi. Bir tarafta Forum İstanbul. Bir tarafta IKEA.
Arabayı park ettiğimiz yer önemli abi. U altı, J yedi, K yedi, G beş, sekiz, dokuz. Çok karıştırıyorum ve arabayı kaybediyorum. Araba avına giderken arabayı kaybeden tek insan. Özge ay niye iyi oldu böyle değil mi?
Biz buraya nasıl taşıyacağız şeyleri?
Arabayı yanaştıracağım geri geri, o dolabı öyle yükleyeceğiz işte. Çılgın Şarkılar, bu arada bir bilgilendirme yapayım. Evdeki dağınıklığı azaltmak babında oyuncak çekmecesi alacağız. Oyuncak dolabı mı? Çekmecelik böyle üst üste ya. otuz yaşında adam çekmece alıyor oyuncak şeyi. Özge Hanım, arabamızı dolduruyoruz abi. Bak, sahip olabileceğim tek araba. Bu çekmeceler yükümüzü bayağı bir hafifletecek. Arabayı şuraya mı park etseydik ya? Arabayı kaybetmem dedikten sonra arabayı kaybetmek. Araba bir üst katta kaldı. Hep senin yüzünden. Şu hale bak ya. Özge, geniş arabanın faydası işte. Tam sığdı, tamam. Oğlum Son Durak filmi gibi ani bir fren sıksam büyük ihtimal enseme yapışacak. Carrefour'a giriyoruz abi. Hadi bakalım. Özge, araba almaya geldik. Muz almaya gelmedik.
Ama ucuz.
Neyse hadi al hepsini. Evet, Carrefour kartı özel otuz lira. Lan evde maymun mu besliyoruz lan? Oğlum yan gelip yatıyor adama baksana. Bunun işi de işe. Oğlum ne oluyor lan burada böyle? Hot Wheels Carrefour kartı özel elli lira mı? Eyvah, şimdi burası karışır işte. Bir önceki videomda jöle arabası al diyorlardı ama yine karşıma çıktı. Evet. Özge, karıştırır mısın şunları bir dakika? Bak çalmışlar. Bu arabayı çalmışlar Özge. O ne ya öyle?
Lego.
Karıştır abi. S T bulamayız. Oğlum bunu Camaro'yu çalmayın lan bari. Oğlum bunu da çalmışlar. Oğlum bunu hangi vizyonsuz çaldı ya?
Sörfen
Özge karıştır karıştır bak, Corvette.
Özge bak burada ne var? Evet, ilk defa bir markette araba inceliyoruz arkadaşlar. Elimizde Corvette var. Oğlum bu ne lan? Elva mı? Alınabilir o ha. Beşli arabalar da Carrefour kartı özel iki yüz lira. Adamlar çelik kafese koymuşlar bunları ya. Özge, Cadılar Bayramı'na özel. Düşünsene ya, bununla evliyim. <laughs> Kardeşim Allah kurtarsın. Burada kocaman bir Lego bizi selamlıyor. Lego şehri. Oo, oğlum burada bayağı bir araba var ya. Carrefour kartı olanlar da yaşadı ayrıca. Oo, buradaki arabaların hepsinde oha premiumlar var. Oğlum premium var lan, evet. Çılgın şarkıların sözünü dinledim ve premium araçları bulduk. Az var galiba. Bir Mario aracı var. Rugrats'ın aracı var. Parmak kaykayı. Üçlü modeller de gayet güzel. Bakın N S X, Gallardo var. McLaren, kamyonet, parçalanmış set var. Beşi bir yerden karışmış birbirlerine. Beşli setler çok fazla var. Güzel setler de var. Bakın Top Gun seti de var. Farklı Monster Truck'lar da var. Unimog. Cars araçları da var. Birbirinden güzel modeller gelmiş. Carrefour'a bakmanızı tavsiye ediyorum abi. Oho. Çok güzel ya modeller. Arkaya saklamışlar tabii bunları. Ve orada bir çalınmış araç var. Oğlum niye çalıyorsunuz ya? Şimşek McQueen'e yapılacak bir hareket değil bu. Oğlum bunu yani arttırdılar abi. Gerçekten bu çalma olayını abartıyorsunuz. Yanlış hareketler.
A few moments later.
Çılgın şarkiler karşınızda Ikea'dan aldığım oyuncak dolabımı, çekmecesimi her neyse kurduk onu. Kayınbabam geldi kurdu. Ama dağınıklık yok olmamış abi. Aslında yok oldu çünkü burada çok fazla koli vardı. O kolileri kaldırdık. Kolilerin hemen hemen hepsi burada. Düşünün, bu kolilerin hepsi o odadaydı. Ev çöp eve döndü. Ama gel gör ki bu çekmeceler sayesinde bu yükten büyük oranda kurtuldum. En üstte figürler var. Onun altında Matchbox beşli setler ve tekli arabalar. Onun altında üçlü setler, beşli setler. Onun altında abi bunlar çizilmez mi? Çizilmez gibi çünkü böyle narince koydum hepsini, böyle tek tek dizdim buralara. Cars arabaları, altta da Matchbox'lar, Hot Wheels'lar var. Bu arada Cars videosu gelecek üçüncü bölüm. Biliyorsunuz bir iki çektik, üç de gelecek yakında. Altta da ıvır zıvır saçmalıklar var. Onları göndereceğiz bu evden tabii. Şu kutuluları da başka dolaba koyup bu çekmecelere sağdaki soldaki şeyleri koymaya devam edeceğiz. Şimdi aldığımız araçları inceleyeceğiz ama videoya başlamadan önce ne yapman gerektiğini biliyorsun çılgın şarkı. Abone ol ve like atmayı unutma. Şimdi o arabaları inceleyelim. yüz yirmi iki liraya premium. Yani şu ana kadar aldığım en ucuz premium oydu. Karşınızda rızkımız. Abi burası güzel bir kuru yemiş paketi gibi. Çünkü Japon'u var, premium'u var, arazi aracı var, Unimog'u var, aile arabası var, pick-up'ı var, siyahi. Herkesin sevdiği şeyler var burada. Bunları da nasıl tutturdum bak, üflesen devrilir.
Ay. Evet, hızlıca inceleyelim abi. Gelin bakayım. En başta Honda Civic Custom'ı inceleyeceğiz. Bu aracın biz kırmızısını ve mavisini biliyorduk ve böyle Beşiktaşvari bir araç çıkartmış adamlar. Beşiktaşlar gülümsüyor şu an. Yakında büyük ihtimal sarı lacivert bordo mavisi de çıkabilir. Diyorum size varyasyona fazla kapılmayın. Hani her rengini almayın da ben niye alıyorum? Sevdiğim araç yani Honda. Biz Honda'cıyız abi. Tekte açar mıyım? Tekte açamazsam kartoneti yiyeceğim blisterla birlikte. Yeterli. Risk alır mıyım lan ben? Honda Civic alınır mı abi diyen arkadaşlara almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü farları camdan, yan aynaları var. Direksiyon sağdan, bir Japon alameti. Tek koltuk var. Niye? Çünkü bu adam büyük ihtimal kapışıyor. Bak yanda nos mu var oğlum? Orada tüp var ya, bir dakika. Vallahi orada tüp gibi bir şey var ha. Ulan Stanley termos olmasın? Yok, o kadar da değil. Her neyse, stop detaylarını boyamamışlar. Plakalık falan yok. Olsun, o da nazarlık diyoruz. Alt kısımda egzoz falan yok. Çıkış gözükmüyor. Yanlarda da yok. Aynen, egzozunu yapmamışlar. Ulan bir dakika. Aha. Ay niye oldu böyle? <laughs> Şaşırtıyorsun beni. Abi bu arabayı alın. Gerçekten eğlenceli bir araç. Bakın jantlar bile farklı. beş kol gariban jantı. Alt kısmı da sade. İyi ki aldık. Sıradaki aracımız gelsin. Aile aracı. Nissan Sentra. Önden Qashqai'ye benziyor. Ben hatta en başta Qashqai sanıp heyecanlandım. Ama Nissan Sentra olduğunu öğrenince gülümsedim. Türkiye'de var mı bu ya? Bu arada yetmişinci yıla özel bu araçta. Matchbox gariban araçları üzerine tahsil yapmış bir üretici. Bu araçları en çok Matchbox çıkartıyor, aile araçlarını. Ve detaylı yapıyor. Bakın far detayları, logosu bak Nissan yapmışlar. Yan aynaları ve stop detayları, plakalık logo, her şeyi yapmışlar. Yani araçta eksik bir şey yok. Dört kapı bir aile aracı ama içine rahatlıkla bir aile sığamaz. Yani dört kişi sen takılabilirsin. Jantlar Ninja Kaplumbağa jantı. Bu jantlar her araçta olan jantlar, klasik. Alt kısmı da detaylı bakın. Honda Civic'te böyle bir detay yoktu. Güzel bir araç abi, ne bileyim ya. Ofislerde böyle patronlar koyuyor ya, arabaları diziyorlar. Rentekarcılar falan, galericiler. Bak bunları alın. Bunlar detaylı. Ve sıradaki araç şarkılara destan olmuş Unimog. Hatırlarsanız bir şarkımda Unimog'un çıkamadığı yere bayır denmez diyorum.
Toy Shop'a gelen arabadan hayır gelmez. Unimog'un çıkamadığı yere bayır denmez.
Yani bu araç oraya çıkamıyorsa o büyük ihtimal duvardır. Unimog'u sevenler el kaldırsın abi. Mercedes. O kutusu da bayağı büyük bu arada bak. Aa, ama tek seferde açarım, benden kaçamaz. Unimog Mecidiyeköy'de var. Yol üzerinde gördüm, sürekli orada duruyor. Bir tane galeri var, onun karşısında Unimog mevcut. Önde makarası var. Yani çekiyor buradan seni. Korumalıkta farlar cam gibi dursa da değil, plastik. Herhangi bir detayı yok. Çünkü büyük araçların plastik aksamlarında detayları yapmıyorlar. Aynası da yok. Rengi mavi. Daha önce de farklı renkleri gelmişti. Mavi de yakışmış. Güzel olmuş. Camı turuncu gibi. İlginç. Arkasında iki tane tekerlek var. Yolda kaldığı an onları takıyor. Ama jantları farklı bakın. Arkasında çantalar var. Sünnet düğününe gelen müzik organizasyonu gibi. Şunlardan kolon hoparlör çıkartıp dizeceklermiş gibi duruyor. Burada da bacası var abi. Buradan dumanını atıyor bu. Ama güzel bir araç yani, farklı. Bir koleksiyonda olması gereken araçlardan birisi diye düşünüyorum yani. Bir tane Unimog'un olacak. Alt kısmı da Bu şekilde. Yaşlı çılgın şarkiler de var. Kanalımızın istatistiklerinden altmış yetmiş yaşında şarkileri de görüyoruz. Her yaştan bizi takip edenler var. Her yaşın ilgisini çeken arabalar da var. Bu da onlardan birisi. elli yedi model Ford Custom. Rahmetli dedem şu an bu videoyu izlese büyük ihtimal dislike atardı. Çünkü onda Chevrolet Impala vardı. Bu aracı pek sevmezdi rahmetli. Bir an var ya, açılmayacak sandım. Ruhu peşimde. Farlarını minnak da olsa çımkırtmışlar, yani orayı boyamışlar ve çok güzel olmuş. Orası büyük ihtimal kırmızı olsaydı berbat olacaktı ve ketçabın içinden alınmış gibi olacaktı. Klasik arabaların standardıdır. Her zaman şu alt kısımları parlak olur, tamponu falan. Çok güzel klasik bir model. Arkasını boyamamışlar. Stopu zaten kırmızıya boyasa bile orada kaybolup gidecek o detay. Yine şurada güzel bir çıta var. Yani başarılı abi, ne bileyim ya. Hoşuma gitti bu araç. O yüzden aldım. Jantları da gerçekten klasik bir araca yakışacak bir jant. Sıradaki. Abi bu araç uzun zamandır vardı ama şimdi açmak nasip oldu. Mitsubishi Pajero. Çok güzel bir model. Gerçekten hani premium gibi bir araç. Çünkü detaylarını güzel yapmışlar. Far detayları ve logosu harika. Kaputta minik bir kabartması var. Aynaları mevcut. Kırmızı ile beyaz kombini yapmışlar. Bakın jantlar beyaz, yanda yine beyaz desenler var. Tam bir ralli aracı. Arkasında yedek tekerlek var. Stop detaylarını yapmamışlar ama yine de çok kötü durmuyor. Alt kısmı da bu şekilde. Gayet güzel bir araç. Bakın şurada da çamurlukları var. Bu aracı alın çünkü bu tarz kasalar kolay kolay gelmez. Ben mesela bunun başka rengini bilmiyorum. Sadece kırmızısı var. Ve birçok kez karşımıza çıkan Toyota Land Cruiser, bunun uzun kartoneti de gelmişti biliyorsunuz, yeşil renkte. Gayet detaylı bir model. Arazi araçlarından gidiyoruz. Bu da güzel bir arazi aracı. Evet. Farları, logosu ve şuradaki lambalar eyvallah güzel olmuş. Kaputta detaylar var ve kaput açılacak gibi dursa da açılmıyor. Heveslenmeyin. Aynaları var. Yanında bir çizgi yapmışlar şöyle turunculu, sarılı, siyahlı. O da güzel duruyor. O olmasaydı çok sade olurdu. O bir renk katmış. Jantları da güzel. Arazi aracı jantı. Şurada bir S T H logosu var. Neden yapmışlar bilmiyorum. S T H değil oğlum. Plastik lastik. Arka kısmında herhangi bir detay yok. Stopları boyamamışlar ama Toyota yazısı var. Kasası da bu şekilde. Böyle bir araç. Güzel. Pontiac Firebird. Eskilerden gelen bir lezzet. Kırmızısından sonra mavisi geldi. Gayet de güzel bir model ama detaylarına pek özen gösterilmemiş. Kasası efsane olunca kurtardı sandılar. Al o da küstü işte, al. Kaputunda iki kişi plaj havlusunu serip güneşlenebilir. Bagajında ne var o, çanta mı, laptop çantası mı? Oraya bir tane detay ekleseler güzel olurdu. Çünkü geniş bir bagaj alanı var. İçi de gayet net gözüküyor ve detaylar güzel. Bakın vites falan güzel yapılmış. Her taraf cam olunca insan içini de güzel yapmak zorunda hissediyor kendini. İki tane cam tavanı var. Bunların özelliği bu.
Yanında Transam yazıyor. Mavinin üzerine farklı tonlarda mavi şeritler çekilmiş. O güzel gösteriyor ve jantlar da buna yakışmış jantlar. Arkası bu nedir ya? Bu ne oğlum? Silgi gibi yani. Şuradan baksam silgi derim. Alt kısmı da beyaz. seksen dört Pontiac abi, düşünsene. altmışlı yıllarda doğmuştun abi, yirmi dört yaşında bu araçla geziyorsun. Ee, havası var. Havası var demişken Silverado gelir ve hevesin kaçar abi. Çünkü bu siyahilerin yere bastırdığı pick-up. Silverado'yu severiz ama şu arka kısmı ne ya? Bak yine gözüme çarptı. Eski radyolara benziyor. Çok ilginç bir tasarımı var. Bunun yeşili de var. Birkaç rengi var bu aracın. Yabancılık çekmiyoruz şu an ama bu renk bir tık daha güzel olmuş. Hani siyah üzerine kırmızılı, turunculu şeritler gayet hoş duruyor. Araç yere basık. Yani büyük ihtimal Gazi Osman Paşa veya diğer civari semtlerde gezerken tamponu bırakabilirsin. Kasası bu şekilde. Burada bir hardal kutusu var. Oğlum bu ne lan burada? Gizemli kutular, gizemli parçalar var. Arkasını da beceremediler yani. Bu nedir ya? Alt kısmı da parlak. Siyahiler gülümsüyor. Dişleri böyle krom kaplı hepsinin. Bu arada stop detaylarını ve çift çıkış egzozu da yapmayı unutmamışlar. Chevrolet. Güzel araç abi, alınır. Temiz. Ve son aracımız Premium. Bu kadar regular modelin arasında premium'u açmak yürek ister. Çünkü zemini temizlememiz lazım. Bıçakla alttan keseceğiz bunu. Kutuları yırtınca çılgın şarkilerin içi gidiyor ve acı çektikleri için bunu yapıyoruz. Ve böylelikle kartonete zarar gelmiyor. Zaten rafımız yok abi, yani bunları kutularda saklayacağız. Araca en ufak bir zarar yok. Kartonete de zarar yok. Yaşı küçük olan çılgın şarkiler böyle kesme biçme uğraşmasın. Ya da anneniz babanız size yardımcı olsun. Ve çıkartıyoruz. Hadi bakalım. Ah. Abi bu nedir ya? Nickelodeon izleyenler var mı bilmiyorum. doksan dörtlü doksan üçlü çılgın şarkiler hatırlar. Nickelodeon'da bu çizgi film çok meşhurdu. Fırat Albayram da evime geldiği zaman Rugrats sormuştu var mı diye figürü ve o esnada şu bebek tam önümüzdeydi, onu göstermiştim. Bir duygulanmıştı o. Bu araç bende yoktu. Bunu Carrefour'da görmek gerçekten mutlu etti beni ve direkt kaptım. Bu araç hakkında çoğu çılgın şarkının bilgisi yoktur. Şöyle bir gösterelim bakın. Çizgi filmde bebekler biniyor. Birçok sahnede geçiyor bu araç. Bakın bu arada yüzebiliyor da bakın. Bu sahnede suyun içinde gidiyor. Başka figürleri de var tabii, başka oyuncak üreticilerinin. Farklı kareler var bakın, yüzüyor, gidiyor, bir şeyler yapıyor. Kolları uzayabiliyor. Yani çok işlevli, fonksiyonlu bir araç aslında. Ama çoğu çılgın şarkı sevmiyor bunu. Yaşı büyük olanlar bilhassa daha çok topluyor bu araçları. Tekerleklerine bakalım en başta. Kauçuk tekerlekleri var. Mor, hiç alışagelmiş renkler değil. Mor kauçuk tekerlek. Yan kısımda elleri var. Robotik. Yukarı aşağı hareket edebiliyor eller. Ama birbirinden bağımsız değiller. Yani onu eğince o da oynuyor. Ağzı kapanmıyor. Bu şekilde açık.
İçinde oturma yeri var. Önde de oturma yeri var. Yani öne ve arkaya biniyorsun, gidiyorsun abi. Direksiyon da var. Dişler. Acayip sevimli ya. Alt kısım zaten kayık gibi, yani yüzebildiğini tahmin edebilirsiniz. Film araçlarının, çizgi film araçlarımın arasında yerini alacak. Araçlarımız bu şekildeydi. Gerçekten güzel. Her evrene seslenen araçları inceledik bu bölümümüzde. Çılgın Şarkı, videoyu beğendiysen like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram üzerinden, yani Mesut Bluetooth adresinden beni takip etmenizde fayda var. Çünkü marketlere gelen indirimli araçların oradan haberini veriyorum. Bu hikayeleri yüzlerce kişi birbiriyle paylaşıyor ve akın ediyorlar. Kendinize dikkat edin çılgın şarkılar. Sizi seviyorum. Adamsınız abi. En zeki kitle sizsiniz. Sizsiniz abi. Gecenin sessizliğine. Aynı.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?